Merhaba arkadaşlar. Sınav pratiği K P S S coğrafya denemeleri üçüncü kısımda birlikteyiz. Tabii bu kısımda özellikle sorularımızı seçerken daha orta düzey ve kolaya yakın seçtik ilk iki denemelerimizde. Tabii üçüncü denemede de bunu biraz sürdürüyoruz. Tabii zor sorularımız da oluyor arada. Yani onları da söyleyeyim. Aynı K P S S mantığı ya da Ö S Y M mantığı gibi işte üç dört soru daha zorlayıcı, diğer sorular orta ya da yapılabilecek kolay düzeyde oluyor arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Göreceli konum ki diğer adıyla bu özel konum. Dünya üzerindeki bir yerin kıtalara, denizlere, boğaz ve kanallara, ülkelere, yer şekillerine, yeraltı ve yerüstü zenginliklerine göre belirlenen konumdur. Buna göre Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerden hangi, aşağıdaki özelliklerden hangisi göreceli konumla açıklanır demiş. Şimdi yerel saati görüyorsanız arkadaşlar sorularda ki bu Iğdır ya da Ankara fark etmez. Ki biz burada şu an özel mi matematik mi bunu arıyoruz. Yani doğru yanlış aramıyoruz. O yüzden yerel saati gördüğünüz kısımda matematik konumu, çünkü boylamla alakalıdır. Yıl içerisinde dört mevsimin belirgin yaşanması Türkiye'nin biliyorsunuz orta kuşakta yer aldığını kanıtlıyordu ki enlemle alakalı bir durumdur. Hatta şöyle bir kodlamamız vardı A, B, C, D şeklinde. Neydi o kısımdakiler? Akdeniz iklimi görülüyordu. A bunu ifade ediyordu. Bunun yanında batı rüzgarları dikkate alınıyordu B harfiyle. C ne oluyordu? Cephe yağışları ya da frontal yağışlar diğer adıyla ve dört mevsimin belirgin olarak yaşanması, yıl içinde dört mevsimin görülmesi, bu da yine orta kuşakta olduğumuzu kanıtlıyordu. Samsun'da gece gündüz, yine arkadaşlar sorularda gece gündüz ki özel ve matematik konumu ayırt ediyorsanız, gece gündüz süresi görürseniz, gece süresi gündüz süresi fark etmez, aradaki fark, bunlar yine enlemle matematik konumla açıklanır. İzmir'de denize girilirken yaklaşık aynı enlemde olan Van'da kar nedeniyle yolların kapanması bu yükselti kriteriyle dikkate alınır arkadaşlar. Çünkü İzmir'le Van yaklaşık aynı enlemde. Ee, ki bu e, enlem kısmını kullanamam çünkü aynı enlemde sıcaklık ya da bu durumun, yani bir yerde denize girilirken sıcak bir hava varken diğer tarafta kar yağışının olması, direkt burada yükselti, denizellik, karasallık gibi etkileri dikkate aldığımız için özel konum. Antalya'da deniz suyu tuzluluğunun Samsun'a göre daha fazla olması. Antalya daha güneyde, enlemden dolayı güneş ışınlarını daha dik açıyla alıyor. Buharlaşma ki su buharlaşıyor. Geriye tuz oranı yüksek bir e, çözelti kalıyor. Bu da yine enlem ile açıklanan bir durumdur ki burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söylemek mümkündür ki D şıkkını dikkate aldık bu sorumuzda. Evet, diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Türkiye'nin bulunduğu yer kabuğu tabakası hareket halindeki magmanın etkisiyle alçalma, yükselme, kırılmaya uğramış. Tersi yerde tektonik hareketlerin etkili olduğu ülkemizde Anadolu'nun büyük bir bölümü kara halini almış. Daha sonra dış kuvvetler tarafından aşındırılarak hafifleyen bu kara parçası kuaternerde epirojenezde yükselmeye başlamış. Bu durumu, bu duruma kanıt olarak hangisi hangileri gösterilebilir? Şimdi Türkiye'de e, toptan yükselmeye bağlı olarak çevresine göre daha yüksekte bulunan platoların varlığı Türkiye'nin toptan yükseldiğine kanıttır. Ortalama yükseltimizin fazla olması ki Türkiye'nin toptan yine yükselmesiyle alakalıdır. Batısındaki akarsuların delta oluşturması, kıyının sığ olması ya da akarsuların işte bol alüvyon taşıması, e, kıyıda işte dalga ve akıntıların fazla etkili olmamasıyla alakalıdır. İç kesimlerde volkanik dağlar ki dağ oluşumu orojenezle alakalıdır. Biz burada epirojenez kısmıyla dikkate aldığımız bir nokta arıyoruz. O yüzden e, bu da gitti. E, doğru cevabımız A şıkkı bir ve iki oldu ki Türkiye'de toptan yükselmenin kanıtı olarak işte ortalama yükseltimizin fazla, bunun yanında platoların ya da yüksekte bulunan düzlük kesimlerin geniş yer kaplamasını kanıt olarak gösterebiliyoruz. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar, kara kütlelerin bir bütün olarak yükselmesi ya da alçalması epirojenez. Yine az önceki sorumuza benzer bir soru bu. Ee, buna göre aşağıdaki oluşumlardan hangisi epirojenez olayına örnek gösterilebilir? Şimdi bakın, toptan alçalma, toptan yükselme, transgresyon, regresyon olayları bizim epirojenez dediğimiz olaya giriyor. Transgresyon deniz ilerlemesi, regresyon deniz gerilemesiydi. Ki burada obruk oluşumu demiş birinci soruda. Konya Karapınar ilçesinde obrukların oluşması. Obruk biliyorsunuz yer altındaki boşlukların çökmesiyle oluşmuş karstik aşınım şekilleri arasında sayılıyordu. Ki e, bu bizim epirojenezle açıklayabileceğimiz bir durum değil. Manisa Kula ilçesinde ya da çevresinde tüflü arazilerin oluşması volkanizma etkisiyle oluşmuş. Bu iç kuvvetlerden volkanizmaya örnek olarak verilebilir. Ee, Batı Anadolu'da kırılma ki orojenez, e, yine kırık ve kıvrım olarak ayırıyorduk. E, bu da yine orojenez. Nemrut Dağı'nda krater yine volkanizma, e, krater, kaldera, e, mağar gibi çukurlukların oluşması. E, bunun yanında Çukurova ve Ergene'nin her yıl çökmesi, alçalması olayı epirojeneze örnek verilebilir ki e, bu kısımda bunlar çok çıkıyor örneklerde. Çukurova ve Ergene her geçen yıl alçalmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu da bizim için önemli bir bilgi örnek olsun. E şıkkı burada doğru cevabımız oldu.
Peki dördüncü sorumuzda Türkiye'de batıdan doğuya doğru yükselti genelde artıyor. Buna göre ortaya çıkan sonuçlardan biri değil. Yukarıda verilen duruma dik, durum dikkate alındığında karasallık şiddeti yükselti arttıkça artar. Don olayları artar arkadaşlar. Ki sıcaklık düştüğü için yükseltiye bağlı olarak don olaylarında bir e, artış söz konusu olur. Tarım ürünü çeşidi azalır yükselti ve sıcaklık değişimine bağlı olarak. Tarım süresi ki Doğu Anadolu'da mesela tarım yapma süresi bir buçuk ile iki ay. E, çünkü yaz süresi ya da yaz dönemindeki o yüksek sıcaklıkların olduğu dönem daha az. E, o yüzden tarım yapma süresi kısalıyor. E, sıcaklık ortalamaları düşüyor yükseltiye bağlı olarak. Don olayları ki sıcaklığın sıfırın altına düştüğü dönemlerde don olayları görülüyordu. Bu da burada artar şeklinde bir ifade kullanıyoruz. Kıyılarda daha azken yükseltinin az olduğu alanlarda, iç kesimlerde ve özellikle de yükseltinin fazla olduğu yerlerde don olaylarının daha fazla olduğunu söyleyebiliriz ki en çok da Doğu Anadolu'da görülüyor. En az Akdeniz kıyılarında görülüyor don olayları. Evet, B şıkkı dedik doğru cevabımız. Türkiye'de yükseltinin genelde batıdan doğuya doğru artması sonucu sıcaklık azalır. Tarım ürünleri çeşitlilik azalır. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar. Bakın tarım süresi kısa ama olgunlaşma süresi de uzun. Çünkü daha geç geliyor yaz. Ee, ve sıcaklık ortalamaları daha düşük oluyor. Kar yağışı ve don olayları artar. Fiziksel ya da mekanik parçalanma, ufalanma artar. Sıcaklık farkı artar ki sıcaklık farkı arttıkça fiziksel çözünme daha da artıyor. Karın yerde kalma süresi uzuyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de yine burada vermiş olalım. Peki Türkiye'de volkanizma sonucu görülen özelliklerden biri değildir. Şimdi lav set gölü dediğimiz özellikle biliyorsunuz Van, Haçlı, Erçek gibi birçok e, lav set gölü, volkanik set gölümüz söz konusuydu. Bu volkanizma ile alakalı. Krater ve maar ki patlama sonucu oluşmuş küçük ya da büyük boyuttaki çukurluklara biz e, maar ya da işte en küçüğü maar, e, krater, kaldera en büyüğü bu şekilde sıralıyoruz. Lav örtülü ya da volkanik platolar, işte Erzurum, Kars, Ardahan platoları. Verimli topraklar ki mineral yönünden zengindir volkanik araziler. E, bu yüzden verimli bir potansiyele sahiptir. Polyeler ise Gölova dediğimiz özellikle karstik aşınım sonucu oluşmuş en büyük çukurluğumuz polye. Hatırlarsanız lapya en küçüğüydü. Lapyaların büyümesiyle dolin, dolinin büyümesiyle uvala, uvalanın birleşip büyümesiyle polyeler en büyük karstik çukurluğu oluşturuyordu. O yüzden bunun volkanizma ile bir alakası olmadığı için e, doğru cevabımız beş numara, yani E şıkkı olmakta arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuz. Yukarıda verilen merkezlerden hangisinde falez oluşumuna daha az rastlanır?
Şimdi Türkiye'de falez oluşumunun en fazla olduğu yerler arasında bir biliyorsunuz Doğu Karadeniz. İki Batı Karadeniz'e doğru artıyor. Ee, yine Yıldız Dağları kısmında söz konusu. Ee, Antalya kısmında yine söz konusu. Ama üçün bulunduğu yerde bir delta ovamız var. Ki şöyle bir bağlantıyı kullanabilirsiniz. Delta ve falez birbirine zıt iki şekildir. Birisi görülüyorsa diğerinin görülme ihtimali oldukça e, yok denecek kadar azdır. O yüzden üç numarada Türkiye'nin en büyük delta ovası Çukurova bulunuyor. Bu alanda işte dümdüz bir alan var. E, falez için diklik gerekiyor ve dağların hemen kıyıdan başlaması gerekiyor aslında. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyledik. Hemen bunlara göz atalım arkadaşlar. Türkiye'deki falezlerin yoğun olduğu alanlar. Doğu Karadeniz en yoğun olduğu alanlardan birisi demiştik. Bunun yanında Orta Karadeniz'de bu Samsun kısmında Bafra, e, Çarşamba deltalarının olduğu yerde falez görmek çok zor. Çünkü delta olan yerde falez olmuyor. Bunun yanında Sinop'un belli bir kısmı, Bartın, Zonguldak, Yıldız Dağları'nın olduğu kısım ki İstanbul'da Şile e, gibi alanlar. İşte Sakarya'da yine az çok e, dikkate aldığımız Kerpe, Cebeci, e, İzmit'e doğru olan yerlerde var. E, bunun yanında Ege'de oldukça az. E, Antalya, Teke, Taşeli kısmında yoğunluk gösteriyor. Bu alanlarda biz özellikle falezlerin daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Peki yedinci sorumuz. Türkiye'ye, Türkiye jeolojik yapısı itibariyle çeşitlilik gösteren bir ülke. Bu çeşitliliğin, jeolojik yapı olarak çeşitliliğin ortaya çıkardığı sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bitki örtüsü arkadaşlar iklimle alakalı. Bunu jeolojik kısımla ilişkilendirmiyoruz şu an. Jeolojik dediğimiz işte fay hatları, volkanizma gibi durumlar. Doğu batı yönünde geniş bir ülke olması ki yine aynı şekilde jeolojik yapımızla alakalı değil. Tarım ürünlerinin çeşitli olması görülen e, özellikle iklim çeşitliliği ile alakalı. Akarsu akımlarının çeşitlilik göstermesi iklimle alakalı. İşte düzenli rejim, düzensiz rejim gibi. E, çünkü düzenli rejime sahipse akım e, yıl boyunca yüksek olabiliyor. Madenler arkadaşlar jeolojik yapıyla alakalıdır. Bir yerde işte volkanizma varsa orada maden çeşidi daha fazla olabiliyor. Ya da jeolojik yapısı itibariyle farklı dönemlerde oluşan yerlerde farklı madenler e, ortaya çıkabiliyor, oluşabiliyor. O yüzden burada doğru cevabımız E şıkkı diyebiliriz. Evet, sekizinci sorumuzda arkadaşlar. Denizden uzak, yüksek kesimlerde nem az olduğundan ışıma yoluyla ısı kaybı fazladır. Ki bu ışıma dediği olay oradaki nemin işte or, güneş ışınlarının ısıttığı alandaki ısıyı tutması ve daha geç bunu bırakması. Mesela deniz kıyısı ve kara içlerinde baktığımızda deniz şöyle bir etkisi vardı. Deniz geç ısınıp işte geç soğur.
E, o denize yakın alan, nemli alanlarda da yine bu etki devam ediyor. E, buna göre aşağıdaki illerin hangisinde kış mevsimi geceleri ışıma yoluyla ısı kaybı daha fazla olduğundan kuru ve soğuk olabilir? Yani ayaz. Kuru ve soğuksa biz buna ayaz adını veriyoruz. Ki Türkiye'de baktığımızda iç kesimlerde ayaz olma ihtimali daha fazla. Diğer dört ilin deniz kıyısında olması, nemliliğin fazla olması sebebiyle bu durum daha az görülüyor. Ama Ankara ki ayazıyla da ünlüdür. Ankara'da ayaz dediğimiz kuru soğuk daha fazla oluyor. Karasallık etkisi tabii burada önemli faktörlerden birisidir. Evet, C şıkkı doğru cevabımız oldu bu soruda. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kuraklığın Türkiye'deki etkileri arasında gösterilemez? Şimdi kuraklık olursa doğal denge bozulur arkadaşlar. Çünkü oradaki işte birçok iklim değişimi, ona bağlı işte canlılar, bitki türleri birçok şeyde değişiyor ve doğal denge bozuluyor. Bunun yanında B şıkkını bırakıyorum. E, salgın hastalıklar artıyor. Nasıl artıyor? Kuraklıkla birlikte Afrika'yı düşünün. E, hemen gözünüzün önüne getirin. En önemli kuraklığın en şiddetli olduğu alanlardan birisi. Salgın hastalıklar artıyor ki besinlere işte kuraklıktan dolayı ulaşma, sağlık sorunları gibi birçok durum. Hidroelektrik santrallerinin üretim ki suyla alakalı. Kuraklık olursa orada su tutma e, ya da su tutma kapasiteleri belli bir kapasitesi var. E, kuraklık olunca o su azalacağı için tabii hidroelektrik üretiminde olumsuz etkileyecektir. Tarımsal ürün üretiminde azalma görülebilir e, ki direkt e, üretimle alakalı bir durum bu. E, özellikle kuraklığın etkisiyle işte Türkiye'de birçok tarım ürünü zarar görebilir ya da yetişme verimi düşebilir. Sondajlarla taban su seviyesi yukarılara çekilir. Şimdi taban su seviyesi dediğimiz yer altındaki suyun yüzeye yakınlık ya da uzaklığı. Biz özellikle baktığımızda kuraklıkla birlikte yüzeyde su bulamayınca yer altına yöneleceğiz. Yer altındaki suyu sondajlarla çektikçe o su seviyesi giderek daha da düşecek. Yani kurak olan yerlerde suyu daha derinde buluyorsunuz. E, çektikçe o su daha da derine iniyor. Yani seviyeye ya da e, durum olarak yukarı çekilme gibi bir ihtimal yok. Tam tersi aşağı inme ya da daha derinde olma durumu söz konusudur. Bunu da unutmayalım. Mesela işte Sakarya gibi, Rize gibi ya da bazı alanlar var. Bu alanlarda yeraltı seviyesi yüzeye oldukça yakın çünkü sürekli yağmur yağıyor. İşte yeraltı suyunu besliyor. Beslediği için su yüzeye yaklaşıyor. Ama kurak yerlerde e, yüzeyde su bulamayan insanlar zaten yer altındaki suyu daha fazla kullanmaya başlıyor. E, buna bağlı olarak o su iyice derine doğru iniyor arkadaşlar ki sondajda yer altındaki suyu çıkarmak için insan müdahalesiyle oluşturulan durumlar dikkate alınabiliyor. Evet, doğru cevabımız B oldu bu soruda.
Onuncu sorumuz. Herhangi bir bölgede etkili olan iklim, bitki örtüsü şartlarına göre oluşmuş topraklara yerli toprak denir. Ya da diğer adıyla arkadaşlar e, baktığımızda zonal toprak bunlar. Buna göre aşağıda verilen toprakların hangisi bulunduğu bölgenin iklim ve bitki örtüsü hakkında daha az bilgi verir? Antalya çevresindeki Terra Rossa toprakları kırmızı renkli topraklardır. Zonal toprak tipidir. Bunu özellikle belirtebiliriz. Rize'de kahverengi orman toprakları ki oranın iklimine göre şekillenmiş zonal topraktır. Erzurum Kars'ta çernozyon kara toprak olarak biliniyordu ki dünyanın en verimli yerli toprağıydı. Yani zonal toprak. Konya'da kahverengi step ya da bozkır toprakları zonal toprak arkadaşlar bunlarda. Bunun yanında Uludağ eteklerinde, yamaçlarındaki kolüvyal topraklar azonal yani taşınmış olan topraklara örnektir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır. Hemen bunu e, diğer slaytımızda kıyaslayalım. Şimdi zonal topraklar var arkadaşlar. İntrazonal topraklar var. Azonal topraklar var. Zonal toprakların diğer adı yerli toprakken azonal toprakların diğer adı taşınmış topraklardır. Burada ben şu bilgiyi e, vereyim. Zonal topraklar bulunduğu yerin iklim ve anakaya özelliğini taşır. Bulunduğu yerin iklim ve anakaya özelliğini taşır. O şartlara göre şekillenmiştir. Bunun yanında katmanlaşma ya da horizonlaşma, yani katmanın diğer adı e, özellikle e, katlar bulunuyor. Hangi katlar bunlar? A toprağın önemli katları, tabi bunlar da kendi arasında ayrılabilir. A, B, C, D, D ya da R de diyebiliyoruz. Şimdi bu katların hepsi bu e, yerli topraklarda var. O yüzden e, burada zon yani katmanlar dikkate alınırsa, e, özellikle sorularda çıkarsa horizonlaşma görülür dediğinde siz yerli toprakları dikkate alacaksınız. Katmanlaşma yine aynı anlama geliyor. Ama e, taşınmış topraklarda katmanlaşma görülmüyor. Çünkü sadece toprağın üst kısmı dış kuvvetler tarafından taşınıyor. Biriktiği yerin, çünkü iç kısımda oluşan bu topraklar dış kuvvetler tarafından başka bir yere taşınıyor ve o biriktiği yerin iklim ve anakaya özelliğini taşımıyor ki o topraklarda işte löstür, morendir, alüvyaldir, kolivyaldir, litasoldür, bunları dikkate almanız mümkün diyebiliriz. Evet, on birinci sorumuz. Türkiye'de iki bin yedi iki bin on üç yılları arasını kapsayan kalkınma planında eğitim, istihdam ve sosyal güvenlik alanındaki yatırımların arttırılması kararlaştırılmış. Bu bilgilere bakılarak Türkiye'nin bu dönemdeki nüfus politikası için, ki nüfusun niteliği ne demek arkadaşlar? Özellikle sağlık, eğitim, işte yaşam düzeyi, e, kalitesi bunları içeriyor. O zaman niteliğini iyileştirici yönde politikalar izlenmiş. Çünkü eğitim var bakın, istihdam, bir işte çalışması, sosyal güvenlik, yani bu kısımda niteliği ilgilendiren durumlar var. Nüfus artış hızını dünya ortalamasına getirmek. Böyle bir şey yok e, yukarıdaki cümlede. E, onu oradan çıkartamayız. Nüfus artış hızını azaltıcı ki azaltmaya yönelik bir şey de söylenmemiş. O yüzden burada doğru cevabımız yalnız bir olacaktır. A şıkkı doğru cevabımız. Evet, diğer sorumuz. Ülkemizde aşağıda verilen köyaltı yerleşmelerinin hangisi diğerlerine göre daha yaygındır? Ki Türkiye'de baktığımızda en yaygın geçici köyaltı yerleşmesi kısmında da şu kısımda dikkate alalım. Yaygın, yaydan aklınıza gelsin. Yayla Türkiye'de en yaygın yaylayı görüyoruz köyaltı yerleşmeleri içerisinde ki Türkiye'nin her bölgesinde var. Tabii her bölgesinde aynı yoğunlukta değil. İşte Karadeniz, özellikle Akdeniz'i birçok kişi atlayabiliyor. Adana kısmında, Orta Toroslar'da arkadaşlar çok çok önemlidir yaylacılık faaliyetleri ve Türkiye'nin her bölgesinde bulunan bir köyaltı yerleşmesi olarak dikkate alınmaktadır. Peki diğer sorumuz. Türkiye'de tarım alanlarının tarım alanlarında karşılaşan en büyük sorun sulama. Hala bizim için en büyük sorunu oluşturuyor. Aşağıdakilerden hangisi Güneydoğu Anadolu gibi alanlarda bu sorunu çözmek için yapılması gereken en etkili uygulamadır? Ki biliyorsunuz G A P'la birlikte Güneydoğu Anadolu'da birçok baraj yapıldı. Bu barajların yapılma sebebi şuydu. Özellikle Güneydoğu Anadolu gibi alanlarda derin vadiler içerisinde akan akarsulardan direkt, yani bu akarsular biliyorsunuz V şeklindeki çentik vadileri e, oluşturuyor. Bu vadilerde suyun özellikle direkt bu vadiden alınması ve sulamada kullanılması çok zor. Çünkü su derinde, derinde akıyor. O yüzden bunların önüne bir set çekerek, baraj yaparak o su seviyesini yükseltiyorsunuz. Ve insanlar o suya daha kolay ulaşabiliyor. Ya da o barajı yaparak barajdan kanallarla ne yapıyorsunuz? Yine insanlara su ulaştırıyorsunuz. O yüzden baraj yaparak bu alanda sulama imkanlarını geliştirmek en önemli noktalardan birisi ya da sorunun çözümünde en önemli uygulamalardan birisi olacaktır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Peki diğer sorumuz. Harita üzerine numaralandırılarak verilen yerlerin hangilerinde ipek böcekçiliği, yaş koza ki doğal üretimden bahsediyoruz yaş koza deyince daha fazladır demiş. Türkiye'de şu an yaş koza üretiminde birinci olan ilimiz dediğimizde Diyarbakır.
Haritada.
İkinci olan il dediğimizde Antalya gelir arkadaşlar. O yüzden bu sorumuzda bir ve iki doğru cevabımız olacaktır. Tabii yaş koza üretimi son yıllarda azaldı çünkü suni üretim arttı. Yani yapay üretim arttı. Ama yaş koza hala belli alanlarda üretimi devam eden bir e, durum. Bakalım hemen A şıkkı doğru cevabımızdı. Evet, on beşinci sorumuz. Petrol, doğalgaz aramalarında kullanılan, bowling, golf ve tenis toplarının yapımında kullanılan, Bunun yanında e, özellikle e, radyasyon kalkanı olarak da kullanılıyor arkadaşlar. Onu da ben ekleyeyim. Cam, boya sanayisinde kullanılan İzmit, İzmir, e, Elazığ, Eskişehir, Antalya illerinde, hatta en önemli çıkarım alanının Antalya, Alanya, Gazipaşa olduğu bir maden arıyoruz ki bu madenimizde baktığımızda barittir arkadaşlar. Krom, Elazığ, Gulaman'ı vermesi gerekiyor. Bunun yanında demir çelik sanayisinde demirin daha dayanıklı hale getirilmesinde kullanılıyordu. Kullanım alanı olarak bu vardı. Feldispat, cam ve seramik demesi gerekiyor özellikle. Ve İzmir, Manisa, Muğla, Denizli, Aydın gibi illeri vermesi gerekiyor. Manganez, Denizli ve Adana'da öne çıkıyor. Demir ve çeliğin sertleştirilmesine kullanılan diğer bir maden. Bakır, elektronik mutlaka demesi gerekiyor arkadaşlar. Artvin, Kastamonu'yu mutlaka vermesi gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu bu sorumuzda. Peki diğer sorumuz. Samsun Bakır, Karabük Demir Çelik, Soma Termik Enerji Santrali, İskenderun Demir Çelik Tesisleri. Yukarıda verilen sanayi tesislerinden hangileri ham madde kaynağına yakın değildir? Değildir bakın. Samsun'a bakır, Artvin ve Kastamonu'dan gelir. O yüzden burada baktığımızda ulaşım, liman kriteri dikkate alınmıştır. Ham madde söz konusu değil. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın kurulmasında taş kömürü, enerji kaynağı dikkate alınmıştır. Ham madde buraya Sivas'tan demir yoluyla yine taşınmaktadır. Özellikle o alanlardan. Soma Termik Santrali linyitle çalışır ki o kısımda oraya yakın kurulmuştur. İskenderun Demir Çelik tesisleri yine ulaşım, liman kriteri dikkate alınmıştır. O yüzden doğru cevabımız bir, iki ve dört, yani E şıkkıdır. Ee, diğer kısımda dediğimiz gibi ulaşım, enerji gibi faktörlerin dikkate alınması sebebiyle onu işaretlemiş olduk. Bunun yanında şöyle bir bilgi verelim. Ham maddeye yakın kurulmuş ve sorularda en çok çıkan yerler. Elazığ krom, Seydişehir alüminyum, Batman petrol, Maden ve Murgul bakır, Bursa ipek dokuma. Onun dışında Uşak, işte Kula, Gördes, Milas, Hereke, Bünyan, Hereke, İzmit, Milas, Muğla, Gördes, Kula, Manisa, Bünyan, Kayseri. Bu alanlarda baktığımızda halı kilim yine ham maddeye yakın. Şeker fabrikaların hepsi ham maddeye yakın. Çay fabrikalarının hepsi ham maddeye yakın. Yani bunlar da kesin ham maddeye yakın olarak sorularda çok görürsünüz arkadaşlar. Ama İskenderun mesela, Samsun, onun dışında rafineri kısmında İzmit, e, İpraş, İzmir, Aliağa, Mersin e, ya da baktığımızda özellikle otomotiv fabrikalarında genelde ulaşım faktörünün ön plana çıktığını da hatırlatmış olalım.
Peki on yedinci sorumuz. Yukarıda verilen sınır kapısı çiftlerinden hangisi aynı ülkeyle aramızda yer almaktadır? Yani ikisi de aynı ülkeyle olacak arkadaşlar. Şimdi Esendere'yi dikkate aldığımızda Esendere İran, Habur Irak. Demek ki bunların biri farklı, biri farklı bir ülkeyle. Kapıkule Bulgaristan, İpsala Yunanistan. Demek ki yine farklı. Sarp sınır kapısı Gürcistan. Aktaş sınır kapısı Gürcistan. Demek ki aynı ülkeyle sınır kapısı bunlar. Cilve Gözü Suriye, Kapıköy İran. Kapıköy İran demiştik zaten. Dereköy Bulgaristan. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı oldu. Sarp ve Aktaş kapıları Gürcistan'la aramızda olduğu için ikisi de aynı ülkeyle ama diğerleri farklı ülkelerle dikkate aldığımız sınır kapılarıdır. Yine sınır kapılarını daha önce bir dakika bir bilgi ya da birkaç bilgi arası e, kısmında hatırlatmıştım. Onu ilgili videodan izleyebilirsiniz. Ben burada az önceki durumu göstermek açısından özellikle Sarp, Aktaş, Posof ya da Türkgözü sınır kapıları Gürcistan'la, işte Gürbulak, Kapıköy, Esendere İran'la aramızdaki sınır kapıları, Habur Irak ile aramızda, işte Pazarkule, e, İpsala Yunanistan, e, Kapıkule, Hamzabeyli, Dereköy bunlar da e, Bulgaristan'la olan sınır kapılarını oluşturuyordu. Hani görmüş olalım. E, yine dediğim gibi e, bunu özellikle YouTube kanalımda e, bulabilirsiniz. Geniş e, kapsamlı olarak onları saydığımız videoyu. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Tarihi yapıların restore edilmesi, doğal güzelliklerin bulunduğu alanların koruma altına alınması, nesli tükenme tehlikesi altında olan hayvanların koruma altına alınması. Türkiye'de ekoturizminin geliştirilmesi için yukarıda verilenlerden hangilerinin yapılması gerekir? Şimdi burada e, bu soruyu çözmek için şu kavramı bilmek lazım. Ekoturizm. Birçok arkadaş e, burada ekonomik olarak algılıyor. Kesinlikle değil arkadaşlar. Ekoturizm ekolojik turizmdir. Bir, doğal güzellikler burada işin içine girmektedir. Tarihi güzellikleri dikkate almıyoruz. O yüzden doğru cevabımız iki ve üç, yani E şıkkıdır. Ekoturizm ekolojik, doğayla ilgili olan turizmdir. Biz burada biri almadık, iki ve üçü aldık. Doğru cevabımız E şıkkı. Tabii şöyle bir tablomuzu yine gösterelim. Turizmin çeşitlendirilmesi konusunda alternatif turizm türleri var. Bunlardan birisi eko, az önce bahsettiğimiz işte yayla, trekking, mağara, kuş gözlemciliği, sualtı dalış, bisiklet, atlı doğa yürüyüşü, kamp, botanik, av turizmi, fotosafari, rüzgar sörfü, rafting gibi birçok e, önemli turizm türünü içeriyor. E, tabii alternatif turizm türü içerisinde kültürel de var. Az önceki o tarihi kısım oraya giriyor. O yüzden o sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, e, görüşlerinizi bekliyoruz. Bir denemenin daha sonuna geldik. İnşallah faydalı oluyordur. Yine görüşlerinizi bekliyoruz. Abone olmayı unutmazsanız da bildirimleri alabilirsiniz. Bildirimleri açık tutmanızı da tavsiye ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.